Merhaba, ben Yusuf. Bu videomda güçlü iletişim becerilerinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Etkili bir iletişimin yolu, kendini tanımak ve iyi bir dinleyici olmaktan geçiyor. Kendinizi tanımalı, açmalı ve doğru bir şekilde ifade edebilmelisiniz. Karşınızdaki kişiyi etkin bir şekilde dinlemeli, empati kurabilmeli, hoşgörülü ve önyargısız olmalısınız. Aynı zamanda eleştirilere açık olmalı ve beden dilinizi doğru bir şekilde kullanabilmelisiniz. Ses düzeyinizi ayarlamalı, göz kontağını kurabilmelisiniz. İşte tüm bu konularda kendinizi geliştirerek başarılı bir iletişim yeteneğine sahip olabilirsiniz. Çünkü iletişim yalnızca dudaklarınızın arasından dökülen birkaç sözcükle olmaz. Yüz yüze iletişim kurma yolunu seçin. İş hayatında genellikle e-mail ortamında iletişim kurmak tercih ediliyor. Birçok kişiye göre yüz yüze yapılan toplantılar, zaman kaybı. Buna rağmen verimli bir iletişim kurduğunuzu düşünürken aslında kendinizi birçok şeyden izole etmiş oluyorsunuz. E-mail ile iletişim kesinlikle önemlidir ama düzenli olarak yüz yüze toplantılar yaparak iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Tahmin edersiniz ki, e-mail gibi sanal bir ortamda tavırlarınızı ortaya koyamazsınız. Göz teması kuramaz, vücut dilinizden destek alamazsınız. Yüz yüze iletişim yolları ise daha açık ve güçlü bir bağ kurmanızı kolaylaştıracaktır. Elbette jest ve mimiklerinizi doğru kullanabiliyor, ses tonunuzu ayarlayabiliyorsanız. Farklı kültürlerle iletişim kurmayı öğrenin. Tahmin edersiniz ki, her kültürün kendine özgü bir konuşma tarzı, kültürel ve etimolojik farklılığı vardır. Farklı kültürlere sahip kişilerle düzgün bir iletişim kurabilmek için dikkat etmeniz gereken gerçekten önemli noktalara değineceğim. Mesela kesinlikle yüksek sesle değil, yavaş ve sakin konuşmalısınız. Elbette ses tonunuza anlatmak istediğiniz konu ile ilgili tonu vermeniz de önemlidir. Karşınızdaki kişinin hiçbir şey bilmediğini varsaymalısınız ve özgün olmalısınız. Siz işlerin nasıl yürüdüğünü biliyor olabilirsiniz ama karşınızdaki farklı kültürden insanın bilmiyor olması da gayet normaldir. Konuşmanızın başarılı olması ve başarının garantilenmesi için karşınızdaki kişiye her detayı anlatmalısınız. Bu noktada yazılı iletişimi seçebilirsiniz ve e-mail ile anlaşılmayan durumların okunarak anlaşılmasını sağlayabilirsiniz. Bu yolu izlediğiniz zaman karşınızdaki kişi ile telefonda düzenli olarak konuşabilir ve tavırlarınızı bu şekilde daha net olarak ortaya koyabilirsiniz. Teşekkür etmeyi ve özür dilemeyi de bu noktada hiçbir zaman unutmamalısınız.
İyi iletişimin yararlarını bilmelisiniz. İletişim yeteneğinizi geliştirmenin ne kadar avantajlı olduğunun farkında olun. Gelişmek istediğiniz kariyerinizde doğru bir adım atmanın başlangıcı olarak da görülebilir. İyi iletişim kurabilen insanların, çok daha başarılı, sorumluluk almaya uygun kişiler olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda bu kişilerin zam ve terfi ile ödüllendirildiğini de görebilirsiniz. Emir vermek, tehdit etmek, uyarmak ve konuyu saptırmak yapacağınız büyük yanlışlardandır. Lakap takmak, eleştirmek ve yargılamak gibi hatalara da kapılmamalısınız. Sözcükleri yönetmeyi öğrenin. Hangi koşulda olursa olsun, saygılı bir konuşma yapmalı ve iletişim kurmalısınız. Karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını da her daim göz önünde bulundurmalı ve ağırbaşlı bir tavır sergilemelisiniz. Karşınızdaki kişinin, ne duymak istediğini belirleyin ve gerçekleri mi, motive edici sözleri mi duymak istediğini anlayın. Eğer duymak istediklerini söylemeyi tercih ettiğiniz bir konuşmada, kelimeleriniz daha değerli olacaktır. Sözcük seçerken dikkat etmeniz gereken bir konu da kişilere değil, sorunlara odaklanmanızdır. İki tarafta ne kadar kızgın olursa olsun, sorunlara saldırmalısınız. Ayrıca karşınızdaki kişinin iletişim için en çok tercih ettiği yolu da öğrenmeli ve buna göre iletişim kurmalısınız. Düşüncelerinizi doğru bir şekilde icraata dökmeniz de oldukça önemlidir. Zeki ama başarısız olmanın nedenleri arasında bu önemli konu da yer almaktadır. Karışık fikirlerle nasıl baş edeceğinizi öğrenin. Bazen iş hayatında gerçekten karmaşık görünen fikirler vardır. Ama bu fikirleri açıkça belirtmek, verilmesi gereken bilgileri organize ederek küçük gruplar halinde listelemek işinizi oldukça kolaylaştırır. Bu sayede en karışık fikirleri bile anlaşılır hale getirebilirsiniz. Bilgileri sıralamak, organize etmek ve eksiksiz bilgi vermek, anlaşılma ihtimalinizi artıracaktır. Karşınızdaki kişiye neden beni dinlemiyorsun diye söylenmeye başlamışsanız, bilin ki bu sizden kaynaklanabilir. Ya anlatmayı beceremiyorsunuz ya da çok karmaşık bilgiler veriyorsunuzdur. Bir videonun daha sonuna geldik. Unutma, en iyi yatırım kendine yaptığın yatırımdır. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.